Bak gitmeden son vuruşunu yaptı pezevenk. Ne? Gastlar kalksın. Nasıl lan, bir dakika. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Survival macerama kaldığım yerden devam ediyorum. İki videoyla mentalimi topladığım göre yani oyuna artık başlayabilirim. Biraz sesini kısıp. Oğlum. Ha bak şu blaze'leri kestikten sonra dünyanın en kolay işi kalıyor. Enderman kesmek tabi. Ne sandınız oğlum? Evet, sıfıra salla buraya indiğime göre kesinlikle şanslı bir şey olacak. Olmayacak. Evet. Gel bakalım adamlarım. Ananı. Gelme gelme. Abi ben. Geldi mi bir şey yok. Oha. 5. 5 tane oldu bile. Çok iyi, çok güzel, çok profesyonel. At bakayım. Yiyorsa. Atamıyor. Oba 2. Ne oluyor lan? Abi oyunun sesi fazla ama ya. Kısıp geleceğim. Evet, kısıp geldim ve yine TNT skinimle berabersiniz. Oğlum bir koydum uçtu lan.
Nasıl öldürdü? Atım tam da tepemde abi, çok güzel. Bir dakika. Evet, skinimi değiştirdiğime göre, yani karakterim böyle, yani karakterin dış görünüşü değiştirdiğime göre oynayabilirim. 3 dakikada abi midem bulandı ya şu. Her girdiğimde yanıyorum. Her girdiğimde gaz görüyorum. Her girdiğimde Blaze veya Wither iskeleti tarafından öldürüyorum. Veya başka bir şey oluyor. İki tane Blaze çubuğu çıkıyor ya da. Çok absürt nedenlerden dolayı ölüyorum. Yani şunu bitireyim, kurtulayım, kurtulacağım ya. Oyunu bitirmek tek amacım şu anda. Oyunu bitirdim mi tamam, başka yapacak bir şeyim kalmadı. O zaman özgürüm ve bir daha Survivor dünyası açmayacağım. Açarsam modlu açarım en fazla. Bu modlu mu? Modlu ama tek bir modu var. O da basit zaten. Hadi bebeği, oy. 3 6 tane şu an var. Çok güzel. Bu tarafa ilk defa gelmem de bir tane saçmalık yani. O kadar gelmişim. Ya Rabbi. Ne? Dalga geç yani, ebesinin şeyiymiş hocam. Yani, oğlum bana ne oldu lan az önce? Ciddi soruyorum, bana ne oldu? Yani oradan nasıl şey oldu o? Yani ben anlam veremiyorum ya gerçekten. Anlam veremediğim sürece şu an sandığa bakıyorum. Yani konuşurken bir şeyler yapıyorum. Şu an kömür falan. Aa, bu. Neyse. Oğlum adam nedir? Kalesinin içine ateş etti ve girdi ya. Ateş etti. Aa.
Nasıl oluyor oğlum böyle bir şey? Adam yani gaz bildiğin geldi. Dışları kaplama olan Nether kalesinin içini yani abi şey yaptı. Nether kalesi mi kırıktı o sıra, ne oldu? Ya bir sıkmayın ama yeter ya. Oğlum nereden sıkıyorsunuz belli değil. Allah aşkına bir dur ya. Gazlar kalksın. Bunu Mojang'a bildireceğim. Kesinlikle. Mojang'a bunu bildireceğim. Diyeceğim şu gazları kaldırın oyundan yoksa evine basarım. Doğru, Mojang'a değil de Microsoft'a diyeceğim. Sattı o tabi. Oğlum 3 tane portal açılmış oğlum ya. Obsidian cenneti oldu yemin ediyorum. Yani sıkıldığım zaman Nether'a gelirim, tamam mı? Böyle kırık olan portalları kırarım. Büyü masası yapmak için. Sonra daha sana büyü masası. Tabi kitabım yok. Zaten kitabım olsa da kitaplığım yok. Kitaplığım olsa doğru düzgün büyü vermez bana. Yani böyle opsiyonlar da var. Ve sonunda buradan rahatça inebildim. Ve aramayın şu videodayken ya. Kim aramış bakayım. Tamam neyse. Bir dakika. Ben hemen tamam. Şimdi şu sandığı açalım. Oy. Güzel şeyler verdi. Tamam. Aa, oy, biraz bir dakika lan. Ben bir yerde spam gördüm sanki. Abim. Ya bak Piglin geldi. Tamam mı? Ben bir şey demeyeceğim artık ya. Vallahi yeter ya, yeter. Ben neden Survivor videosu çekmediğimi anladınız galiba. 2 videodur. Galiba bu videodan sonra bir kafa dinlemek için de bir tane şey dünyasına da giriyorum. Ne derler ona? Abi gazları yenmek kolay diyen var ya, kesin arka planda böyle 10 kere denemiştir.
Baya pardon, 10 şey yapmıştır. Alıştırma yapmıştır. Çünkü yenilmiyor ki. Karşılıklı böyle bildiğin aynı şey gibi voleybol oynuyoruz ya. O bana atıyor, ben ona atıyorum, ıskalıyorum. Sonra bir daha. Hayır işte tükenmek bilmiyor. Ulan ejderha filmlerde bile ejderhaların nefesi belli bir süreden sonra tükeniyor. Lan benim şuna ihtiyacım var diyor. Ama bunda tükenmek bilmiyor ki. Bunda tükenmek nedir onu bile bilmiyor. Bunların yayları da mesela öyle. Sıkın bilmeyecek. Çok iyi. Bak gitmeden son vuruşunu yaptı pezevenk. Of! Kurtuldum lan. Bismillah. Buradan böyle dalacaksın hocam. Hepsi de diğer tarafta olur mu anasının şeyi yani. Ya ben oraya gitmem ya. Ölsem de gitmem. Arkadaşım. Bak canım. Sen canım değilsin de. Ya hadi Blaze çubuğu ver artık ya. Enderman kesmek istiyorum ben ya. Hayır zordan başlayıp neden kolayı? Lan 4 tane mi? Ulan dur şurada bir şey anlatıyoruz. Ben bence şey yapayım. Nasıl lan bir dakika. Oğlum ya havle, tövbe ya. Ya kardeşim bir çekilir misin? 14 tane oldu. Ben bunca bölüm boşuna mı uğraştım? Ben bunca ilk ya iki videodur da iki videodur boşuna mı uğraştım? Şu anki videoyu sayarsan. Ya dakikalarım, saniyelerim boşuna gitmiş ya. Abi tekne yapacağım, ver tekne Allah aşkına bırak ya. Oğlum madem 4 tane 2 tane çıkıyor. Ulan insan bir söyler lan. O kadar ölüyorum ölüyorum. Görmüyorsunuz mu ölüm mesajlarımı? Size demiyorum arkadaşlar.
Hayır, bir insan kulu der abi. Pardon, size diyorum. Bir insan kulu der. Tekne nerede lan? Tekne nerede? Tekne, tekne. Tekne. Meşe tekne. Oğlum ben de odun yokmuş. Anasını satayım ya. Ya yeter ya. Vallahi billahi. Neyse. Yeni bir şey öğrendik artık yani başka açtığım Survivor dünyalarında böyle bir şey olmaz inşallah da. Demirim de yoksa şimdi demir kasmaya da gidemem. Oh tamam varmış. Tamam, şu demir kılıcı yapacağım. Hadi beni Nether'da. Evet, geldik bizim şeye. Bu arada Nether'dan sonra görüşürüz diyecektim de abicim bir dur ya, bir dur ya. Ya şu YouTuber şansı dedikleri şey bende de olsa keşke. Hayat bana güler da. Şimdi piklinlerde ticaret mi yapacağım? Yok. Enderman keseceğim. Zaten tekne boşuna yapmadık ki. Kaç videodur anlatıyorum. <sighs> Mesele Enderman bulmak tabi. Bu beni görecek. İnşallah. Koydum. Yes. Şimdi %50 %50 ihtimal var. Bunda gerçekten anlamlı. 12 tane kasmam lazım. Yani beceriksiz bir şey olduğum için hemen Enderman... Yes. Hemen Enderman bulamayacağım. Hem de şey yapamam. Çok zor iş ya. Çok zor ya. Böyle bakmadan önce bari elimde. Abim bir dur ya. Bir dur ya. Bir dur ya. Allah aşkına bir dur ya. Teşekkürler durduğun için. Tekne gitti, kalkan gitti ya. Altın zırhta yani bütün zırhlarım kırılacak. Vallahi. Ben en iyisi bir sonraki bölümde bu sefer End'e gitmek yerine Stronghold'a gitmek yerine koordinatları aldım mı tamam zaten Stronghold'un. Bir de ben mağara buldum mu? Ne? Ne? Ne oluyor oğlum? Lan ne oluyor? 4 tane portal mı açılır bir şeyde?